Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarımız, tüm protokol, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Belediye Başkanı olduktan sonra kendim de köy enstitüsü mezunu bir öğretmenin öğrencisi olarak belediye başkanı olduktan sonra burada atıl duran Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nün bir an evvel restorasyonu için çalışmaya başladık ve hamam yapısı, ahşap atölyesi, yerleşkede bulunan benzeri yapılar ile Hasanoğlan yerleşkesinin bulunduğu alanın çevre düzenlemesini Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 11.11.2020 tarihinde istedik. Uygun bulundu ve 2021 tarih ve sayılı kararla bize bunu bildirdiler. Daha sonra biz meclis kararı aldık bununla ilgili ve bir gün Elmadağ Belediye Başkanımızı ziyarete geldik Sayın Genel Başkanım. Buraları gezdik ve burayı bir an evvel restore edeceğimizi, bu anıları gelecek kuşaklara aktaracağımızı söyledik ve bu gazetede haber oldu. Bir gün sonra hemen bu haber çıktıktan sonra anında yazı geldi ve Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki biz yeni Cumhurbaşkanlığı sistemine göre Milli Eğitim'e bağlı bütün her tarafın restorasyonu, her şeyi bize aittir. Bu nedenle geri alıyoruz dediler ve bizden geri aldılar. Geri aldıkları tarih 2021. Şimdi 2024'teyiz. Daha çivi çakılmadı ve hiçbir işlem yapılmadı bugüne kadar. Hadi yapmıyorsunuz, yapana da engel olmayın. Ama biliyorsunuz bu yeni bir usul değil. En son okulların temizliğini gönüllü olarak talep ettik. Çünkü o görüntüler içimizi sızlattı. Bize 450 okuldan talep geldi. 83 tanesi izin verdi, geri kalanı iptal etti. Yani yeter ki siz yapmayın, pis kalırsa pis kalsın mantığıyla bu şekilde iptal edildi. Malzeme isteyen 1000'in üzerinde okul oldu. Hijyen malzemesi isteyen. Bunların da 525 tanesini verdik, geri kalanını iptal etti. İnşallah tertemiz oluyordur diyecek bir şeyimiz yok.
Bir mesele ne kadar ticarileşirse, eğitimde kurumla veli arasına ya da öğrenciler arasına, öğretmenle öğrenci arasına paranın olduğu bir şeyler girerse orası yozlaşıyor, bozuluyor ve savruluyor. Bu yüzden elbette çok sayıda özel eğitim kurumu var. Belki Türkiye'de eğitimin özelleşmesi kolay kolay geri dönülecek bir noktaya gelmedi. Geldi, dönülemeyecek bir noktaya geldi. Ama buna bir yerde dur demek lazım. Çok net söylüyorum. Maliyeti ne olursa olsun bunun artısını eksisini hesaplayıp artık bu özelleşmeyi, bu paralı eğitimi, bu parası olanla olmayan arasında hayata kapatamayacağı kadar büyük bir farkla geriden başlayan sistemi komple değiştirmek gerekiyor. Hemen olmayacak ama şundan emin olun. Bizim iktidarımızda geldiğimiz günden sonra eğitim asla bir gün öncesine göre daha ticari olmayacak. Her gün bu ticari eğitimden adım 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 kamusal, eşit, kaliteli ve ayrımsız bir eğitim politikasına ve öğretim düzeyine dönmek durumundayız. Memlekette çocuk okutuyorsun, güvende değil. Üniversiteye gidiyor, güvende değil. Evleniyor, güvende değil. Boşanıyor, güvende değil. Takip ediliyor, polise başvuruyor, savcıya gidiyor, güvende değil. Maalesef yeni doğuyor, güvende değil. Hatta ve hatta insanlar bu ülkeye çocuk mu doğurulur, bu şartlarda çocuk mu doğurulur diyor gençler. Çocuk sahibi olmuyor. Gidiyor kedi sahipleniyor, o bile güvende değil. Memlekette güvende olan hiçbir şey yok. Sadece özel okul sahibinin sermayesi güvende, özel hastane sahibinin yatı, kotrası, Mercedes'i güvende. Onun için ona bir halel geldiğinde gece yarısı devrede arkadaşlar. Ama maalesef çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Mayıs 2023'te ilk şikayet gidiyor. Mayıs 2023'ten Ekim 2024'e kadar geçen sürede hiçbir şey yok. Soruşturmayı yapan savcıyı tehdit edecek kadar bütün bilgilere ulaşmış çete Dün başından tutulup arabaya sokulana kadar aramızda dolaşıyor caniler, katiller. El kadar bebeği hastane hastane gezdiriyor. Efendim satürasyonunu düşür biraz, anasından para alalım, babasından para koparalım diyor. Bu iş yapılırken eski Sağlık Bakanı'nın hastanesi işin tam göbeğinde, iki önceki Sağlık Bakanı'nın hastanesi işin tam göbeğinde. 15 Temmuz gecesi nasıl FETÖ'nün bütün hastaneleri, bütün okulları, bütün dershaneleri, bütün binaları bir gecede kamulaştı. Kardeşim o hali ilan etmeye gerek yok. Bu halde buradayız. Getirin o hastanelerin hepsini bir gecede kamulaştıralım meclis eliyle. Özel hastaneymiş. O özel hastaneye, bu işe karışan o özel hastanelerin tamamının bugün ruhsatları askıya alınmalı. Her yere kayyum atıyorsun ya. O hastanelere devlet eliyle direkt başlarına kayyum atanmalı. Yasal düzenleme salı günü meclisten oy birliğiyle geçirilmelidir. Hodri meydan. Hadi bakalım buyurun.
Günümüze demokrasinin kalesi.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Değerli katılımcılar.